I really, really, really wanna zig a zig ah. Everybody down the line, it's all around.
Sakız. Hadi başlat şunu. Tamam ya. Çok güzelmiş. Of, ben başlatayım mı? Tamam başlat be. Tamam. <laughs> Tamam başlatma ya, çıkardım. Iy, iğrenç, git onu çöpe at. Hayır atamam. O çok güzel tadı. Ay tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte son bir daha denize gireceğiz. En sonki denize girmemiz bu. Al. Dur dur. Aa! Elinde sakız varken verdim. Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, bugün Michael'a versem. Iy, iğrençsin. Evet arkadaşlar, bugün son bir defa denize gireceğiz. Maalesef Lily yok. Lily pazara gitmiş anneannesiyle. Yani onlar sürekli bu aralar, şimdi Lia geldi, Lily gitti. Bu nedir ya? Neyse, evet. Şimdi gidiyoruz. Hazırlandık zaten biz. Evet. Ay çok heyecanlıyım. Son bir defa denize gireceğiz. Hey, bu arada bizi unuttunuz. Aa, doğru. Ablamlar da var. Yani böyle bir güzel gideceğiz ya. Ay çok heyecanlıyım Lia. Ben de. Ben de çok heyecanlıyım. Amelia ve of Olivia. Olivia? Ne haber? Ay ben niye bu tarafa gidiyoruz biz? Ben niye böyle oldu? Merhaba. Merhaba. Olivia bak. Şu of Olivia nereye gittin? Ya şu abinin tarafına sürekli gidiyorum. Merhaba, ben Olivia. Ben de Olivia, tanıştım, memnun oldum. Bence zaten tanışmıştık. Evet. Aa, bu kim? Bu yeni mi geldi? Evet. Merhaba Amelia. Merhaba. Bakın bak Amelia, bu da Cheese. Merhaba. Merhaba Cheese. Ay hadi geçelim ya. Ben bekleyemeyeceğim. Ben de. Biz de. Ay şuradan bir şey alalım mı? Gerçekten olur Cheese ya. Şuradan bir muzlu nedir o? Muzluğun üzerine bir şey dökmüşler. Merhaba çocuklar.
İster misiniz? Ama para gerekiyor. Paranız var mı? İsterseniz alın. Şey, bizim ailemiz var. Onların parası var. Aa, bunlar mı istiyorsunuz çocuklar? Evet. Ver Michael. Tamam, ben onu bir çöpe attım şimdi. Ay bir zahmet, neyse. Ay hemen girmek istiyorum. Ben duramayacağım valla. Ay şuraya bak. Mükemmel duruyor. Bunu koyabilecek bir yer var mı? Her şeyi attım. Gel gel koy. Tamam. Burası bizim para kutumuz. Şurada dursun. Hadi gel. Biz gidiyoruz. Tamam. Woohoo! Çok eğlenceli gözüküyor. Gel bakalım ne tarafa gidebiliriz. Evet ya. Neyse. Hoppa. Aşkım ben nasıl ineceğim? Gel. Oh, ay. <laughs> Bu da geri gitsin. Ya deniz çok güzel. Gelsenize. Evet. Tamam geliriz. Geliriz. Şunları bir alalım çocuklara. Kim alacak? Ben alırım. Hayır, ben almak istiyorum. Ya şu kavgayı başlatma lütfen ya. Ben alacağım dedim, ben alacağım. Hayır, ben alacağım Rana'cığım. Hayır, ben alacağım Emma'cığım. Çekil John. Ya ben alacağım ya. Ya ben alacağım ya. Çocuklara ben alacağım. Zaten çok bir şey ısmarlamıyorum. Yapmasınız mı? Ya ben hiçbir şey ısmarlamıyorum resmen. Ya ben de ısmarlamıyorum. Ne güzel Cheese ve Olivia da gelmiş. Of. Senle mi uğraşacağım? Ben direkt ödeyeceğim. Ver Michael parayı. Hayır, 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 hayır. Michael hayır yapma. Yapma Michael benim için. Michael, Michael lütfen benim için yapma ya. Ya siz neyin kaygısını yaşıyorsunuz arkadaşım? Değil mi? Ya arkadaşım bir güzel ödesin işte birisi. Ya da eşit ödeyin. Evet. Of of. Neyse. Ben ödüyorum. Öde. Paranı bitirsen. Çocuklar istediğinizi alın. Evet. Ben çilekli istiyorum. Ben de kakaolu. Paramız yetmiyor. Paranız yetmiyor. Biraz daha lazım. Michael ver. Heh, tamam. Yetti şimdi. Ay. Yaşasın. Vah, ay, ay. Vah, hadi gelin. Yaşasın.
Geliyoruz. Hadi gelin kardeşim gel. Tamam. Tadı çok güzelmiş. Bir dakika, nasıl yiyebildin onu? Yiyebildim işte. Aa, çocuklar var. Biz nasıl bu kadar çok gideceğiz bilmiyorum. Neyse ben şunu ve şunu üste koyacağım. Üst tarafa. Sen koyarsın değil mi aşkım? Koyarım. Şunu koymayayım. Bunu koymayacağım. Tamam hadi geçelim. Şu banktan da kimse almaz herhalde. Şuraya koyuyorum ben eşyalarınızı. Yani eşyalarımızı da kimse almaz diye düşünüyorum zaten. Oho. Kaç tane şey aldın hayatım ya? Sanki tatile gidiyoruz. Biz öyle hazırlarız. Evet hadi gel Rana. Tamam. Evet sürelim bunu. Şunu alalım. Zaten kimse yok. Ay kamerayı almam. Durun. Hoppa. Evet hadi geçelim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Vay. Direktmen sen nasıl atlayabildin Olivia? Atlayabiliyorum. Gel John. Ay. Ay biz şu taraflara gidiyoruz zaten. Gel aşkım. Geliyorum hayatım. Ay, ay John korkuyorum. John çocuğumu al. Gel aşkım. Siz çocuklarınızı almıyor musunuz? Biz inebiliyoruz zaten. Gelin çocuklar bunları mı aldılar? Evet. Tamam. Şunu buraya koyacağım. Siz de eşyalarınızı buraya koysanıza. Michael getirsene. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz? Burada yüzeceğiz. Tamam. Şöyle şuraya atalım şunları. Tamam. Ya beni unuttun. Tamam. Hop. Ay. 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 Yeah. Şapkanı da çıkartacağım. Kızım şapkanı taksaydın keşke. Takmayacağım. Benim de aynı şapkadan var. Şapkamı ve gözlüğümü çıkartacağım. Gel Emma, senle birlikte biz yüzelim. Zaten onda güneşleneceğiz değil mi? Evet. Ya biz biraz çıkacağız. Çocuklar yüzecek. Ama çocuklar bizim böyle burada yüzecekler. Biz biraz çıkacağız. Bu pamuk şeker kimin acaba? Birisine vereyim mi? Ay ben isterim. Ben de isterim. Hem siz paylaşın. Zaten kuzensiniz. İstediğiniz gibi ağızdan ağza yiyebilirsiniz. Evet, değil mi? Evet. Biz kuzeniz sonuçta. Kız bana da ver. Tadı çok güzel. Ben yemeyeceğim. Sen ye, bana çok tatlı geldi. Peki.
Evet, biz burada yüzelim arkadaşlar. Yaşasın, yaşasın. Olivia ve Cheese'in yanına gidelim mi? Yok gitmeyin ya, biz birlikte yüzüyoruz. Onlar zaten annelerinin yakınlarında yüzüyorlar. Hem ikizler ya, eğlenirler. Evet. Tamam o zaman. Gelin. Çocuklar oraya gitmeyin. Orası tehlikeli. Evet. Sen niye tutuyorsun benim çocuklarımdan birini? Ya ne var ya, tutamaz mıyım kuzen? Çocuklar siz burada durun. Ha, ben bu arada biz oraya gidebiliriz. Biz güçlüyüz. A, doğru ya, biz güçlüyüz. Biz güçlüyüz. Biz harikayız. Biz en iyisiyiz. Evet. Orada köpek balıkları falan varmış. Biliyor musun? Ben köpek balıklarından korkmam ki. Yengeç var. Yengeçten korkar mısın? Korkmam. Peki sen şundan korkar mısın? Şu büyükten. Korkmam. Tamam o zaman birlikte aşacağız bu engelleri. Evet, birlikte. Birlikte. Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah, Subhanallah, Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe, tövbe. Geliyor, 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 geliyor. Allah, aa, yardım edin. Yardım edin. Yengeç çok fena, ayaklarımı ısırıyor. Bundan mı korkuyorsun? Tamam. Allah, Allah, Allah. Kızlar kurtarın bizi. Ya! Ya gelsene şuraya. Oğlum sen de gide gide yengeçin dibine gidiyorsun. Sağ ol canım. Rica ederim. Hani sen korkmuyordun? Korkmuyordum ama şu an bu çok fena ısırıyormuş. Bu ne lan? At gitsin. Bu ne lan? At gitsin. Bu ne? At gitsin. Aha! Biz çok güçlüyüz. Biz çok güçlü adamlarız. Biz çok güçlüyüz. Bu yaşlı dede. Sen niye onu eline aldın? Birlikte taşıyacaktık. Neyse hadi at. Aa, elim ısırdı. Elim kanıyor lan. Ne? İyi misin? Ay. Elim.
İyi misin? Bakayım. Ay çok fena kanatmış. Senin var ya ben şimdi. Ağzına neyse. Seni mahv. Çocuklar uzaklaşın oradan. Ay tamam. Çıkın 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 çıkın. Ne yapıyor babam? Benim babam güçlü. Evet, bizim babamız güçlü. Baba, şunların babasını şey yapmak için bir şey yap. Ya ben ne yapayım kızım ya? Ağlayacağım. <laughs> Elim. Aa, sen kim oluyorsun da benim kuzenime zarar veriyorsun ha? Lan sen ne diyorsun ya? Aa, ne yapıyor beyefendi? Beyefendi ne yapıyorsunuz o yaşlı? Allah Allah. Siz de başımızın belası oldunuz. Neyse, bir saattir size bakıyorum ya. Ne yapıyorsunuz siz? Bunlar ne güzel orada sıra olmuş. Siz bu sırayı bozuyor musunuz yani? Size inanmıyorum. Siz burada durun. Ben şimdi dalayım şöyle. Hoppa. Hoppa. Kardeşim bu nedir ya? Allah geliyor. Baba geliyor ya, ağlama. <gasps> Kızım ne var? Lan sen ağlıyor musun? Sen ağlıyor musun? Ya ağlamıyorum ya. Ya ağlamıyorum. Ben çok cesurum. Göreceğiz. Ay, şunu takmadan dalmayın lütfen. Şurada da satılıyor. Gidin alın onlardan sonra dalın. Of ya, bir saat buna mı uğraştık neyse. Alalım hemen şuradan. Heh, bu. O da verir bize zaten onu. Evet, dalmıyor şu, sonuçta şu an. Ay. Ay. Ay bir duramadık. Hı. Ver şunu. Ben bu sana mı yakışır ya? Dur bakayım. Yok, bu sana yakıştı, hadi. Dikkatli olun. Ha ha, biz çok dikkatliyiz. Ha. Hadi 1 2 3 deyince. 1 2 3. Gumbalama. 1 2 3. Gumbalama. Lan, lan aşağı düştük. Yardım edin. Ha! Nefes alamıyorum. Çıkamıyorum.
Lan. Lan. Lan bir takamadım. Oğlum çık. Lan sen ne kadar ağırsın. Lan da demek istemiyorum. Alıştım şuna. Sen çok ağırsın. Oh. Oğlum ne yapıyorsun sen? Michael iyi misin? Michael. Ne oldu ona? Şey bir anda uyuyakaldı. Şu şeyi çıktı. Ben şunu alayım da almayacaksın. Sizin için zaten tehlikeli. Niye ben izin verdim? Zaten siz zorla şey yaptınız. Babam iyi mi? Babama ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Baba iyi misin? <laughs> İyi, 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 çok iyi. <laughs> Oturabilir miyiz ona? Oraya. Ne oldu ona? Ne oldu? <laughs> Michael'cığım iyi misin? İyi misin Michael? Ne oldu? Arkadaşlar Michael'a bir şey oldu. Ay. Çocuklar dikkatli olun. Michael iyi misin? Michael ne oldu John ona? John ne oldu? Bir şey mi yaptın ona? Hayır, bir anda biz bir dağıldık cesaretli bir şekilde. Okyanusların dibine yasak olan aslında buralar için bir yere daldık ve orada yanlışlıkla su tüpü mü oldu onun adı? O çıktı ve uyudu. <laughs> Uyudu herhalde, uyudu. <laughs> Ne? İnanmıyorum. Michael iyi misin? Of ya. Ya siz niye oraya dalıyorsunuz? Yani gerçekten niye oraya dalıyorsunuz? Gerçekten. Neyse hayatım gel biz gidelim en iyisi. Burası tehlikeli bir yere benziyor. Biz gidiyoruz. Aa, gidiyoruz mu? Niye? Niye? Gidiyoruz çocuklar, burası tehlikeli. Çabuk gitmeniz lazım. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Umarım bir şey olmaz. Şuradan da bir üst alayım ben kendime. Hı. Oh. Çocuklar üşümeyin tamam mı?
Tamam. Hadi gidelim. Ya siz nasıl dalarsınız oraya? Ya orası demek ki yasak. Niye dalıyorsunuz? Onlar babamı istiyorum. Babamı istiyorum. Biz burada mı kaldık? Gerçekten biz burada unuttular. Ne? Doğru. Oha, burada bir şey buldum. Dur. <gasps> Yes, çok şanslıyız. Ay kız, ne oldu? Sen niye oraya... Kız. Geliyorum baba. Geliyorum. Geliyorum oraya. Şunu takın kızlar siz birlikte. Tamam. Daha doğrusu Amelia taksan sen küçüksün. Geliyorum baba. Geliyorum. Oy. Oy, oy gelemiyorum. Oy, oy. Oy. Burası bu işimize yarayacak. Onu getiremedik. İyi mi babam? Siz nasıl geldiniz? Siz nasıl geldiniz? Şöyle bir şey var. <laughs> Şöyle bir şey var ki biz şununla geldik. Size inanmıyorum. Biz birazdan gelecektik. Seni gidi ufak yaramaz. Sizi gidi kızlar. Babam iyi mi? Gerçekten ne oldu Michael abime? Ne oldu? Bunu anlatmasak daha iyi olur. Evet. Hadi siz bir şeyler yapabilir misiniz? Ne oldu? Siz eğlendirebilir misiniz çocuklarımızı? Tamam. Ay. Aha. Tamam. Çocuklar bakın size böyle bir adam buldum. Böyle eğleneceksiniz. Emin misiniz? Evet. Demek size bakma işi bana düştü ha? Tamam. Hadi dans edin bakalım. Hadi. Dans etmezsen döverim seni. Çabuk dans et. Ay, dans etmek istemiyorum. Dans et. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Yani gözümün önünde yapıyorsunuz bunları. Fark ediyor musunuz? Küçük kız iyi misin? İyi misiniz kızlar? Öf, senin gibi bir adam görmedim ben hayatımda. Of ya. Ne güzel çocuklar kalmıştı bana. İyi misiniz? <laughs> O adam çocuğunuza bakamadı. Niye çocuğunuzu birilerine emanet ediyorsunuz? Özür dileriz ama bizim de bakacak vaktimiz yok. Tamam. İsterseniz onu bir hastaneye götürün. Durumu kötü gibi gözüküyor. Oğlum ne yiyorsunuz pişirmeden? Ya benim işte duygusal şeyim bu. Ay şunu da alayım. Evet, acilen bir doktora götürmemiz lazım. Arkadaşlar o zaman bunun part 2'si gelecek. O zaman görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. John taşıyabilir misin onu? Herhalde taşırım ya. Herhalde. Ağır adam ağır. Sen bunu kaç kiloya evlendirttirdin ha? Sen ne diyorsun? Ne çok ağır. Ah eşyalarımız. Uçtum vallahi ben de. Neyse.
Al bakalım gözlüğünü. Bu senin de herhalde bilmiyorum. Bu senin miydi herhalde? Yok. Neyse takın. Sen tak. Canım. Tamam, hemen
şuradan bir üstlerimizi giyinelim biz. Tamam. Okey. Arkadaşlar biz görünmeden giyiniyoruz yani. Ondan sonra size gösteriyoruz. Evet. Al Rana'cığım, sana başka bir üst bulamadım kendimden. Michael'a giydirsene şunu ya. John sen öyle kalacaksın ama. Bir şey olmaz be. John yani bir şey oldu sonuçta Michael'a. Bir şey olmaz. Ay iyi mi acaba? Umarım babam iyidir değil mi anne? İyidir. Evet çocuklar ama sizi eve bırakacağız değil mi Rana'cığım? Değil mi? Ya hayır ben önce bir şey düşünmemiştim. <laughs> Kızım sen gelsene tamam. Tamam mı? Tamam. Ay lan bu kaç kilo? Ya ben bunu taşıyayım. Ah kafama aldım. Oha çok iyi. Heh, çok iyi böyle devam et. Siz gelirsiniz ha ben gidiyorum. Michael'cığım sen ne kadar ağır olmuşsun ya görüşmeyeli. Ay hemen gidelim. Tamam. Umarım iyidir. Ya anne ben çok korkuyorum. Tamam kızım umarım iyidir. Hadi gelin. Hadi kızlar umarım iyidir.